Gratis videoma hoş geldiniz. Yine internetten aldığım ürünlerle sizlerin karşısındayım. Umarım beğenebileceğiniz bir video olur. Hadi bakalım kutumuzda neler var. İlk elime geçen Gliss'in bu şampuanı. Gliss'in şampuanını çok uzun yıllar aslında kullanmıştım. Bir ara fena dadanmıştım. Ee, saçını sık sık boyatan bir kız arkadaşım önermişti. Saçları çok yumuşattığına ve güzel bakım yaptığına dair. O günden beri hep kullandım ve kokusunu çok beğeniyordum. Daha sonra diğer videolarımdan da bahsettiğim gibi e, saçımı yağlandırdığı hissi verdiği için bu ve Syoss'un bazı keratinli şampuanlarına ara vermiştim. Ancak e, nasıl olsa sık sık duş alıyorum dedim. Gene ben bu keratinli veya işte mineral yağları olan şampuanlara geçeyim dedim. Bu argan yağlısı. Efsane güzel bir kokusu var. Syoss'un argan yağlı ve keratinlisi de çok güzel kokuyordu. Ancak ben Gliss'in şampuanlarına tekrar bir dönüş yapayım dedim dediğim gibi. on T L'ydi bu. Sanırım bir alışverişe on T L'ye denk geliyor. Yani yirmi T L'lik bir alışverişe mi ne hatırlıyorsam o şekildeydi. Bence uygun fiyatı, boyutuna göre fiyat performansını değerlendirecek olursak bana göre uygun. Tekrar bunlara başladım. E, bunu alınca saç kremini alma gereği duymadım. Zaten bu argan yağlı olduğu için. E, dediğim gibi beni cezbeden şey e, hem saçı yumuşak yapması, bakım yapması, kolay açılıyor olması, hem de kokusu açıkçası. E, şeyi de denemek istiyorum. Bu güneşe karşı koruyucu olan şampuanlarını da denemek istiyorum. O da Gliss'indi galiba. Ancak e, ondan stoklarda kalmamış maalesef. O yüzden ben de bunu aldım. Bu ara e, shaker'lı ve taraklı şampuanları da bulamıyorum. Onlar da stokta kalmamış. E, sizin bilginiz varsa yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi bir diğer ürünüme geçiyorum. Elime ne gelirse artık tanıtacağım. Bu Old Spice'ın rolonu. İyi, iyi ki bu marka geldi diyorum. Çünkü erkekler için olsa da bence unisex bazı kokuları. Çünkü çok ferah, limon kokusu var, şekere benzeyen kokuları var. Duş jelleri de aynı şekilde. Hem de şu şekilde söyleyebilirim. Bunların görüntüsü ve paketlerine bakacak olursak eğer, erkek arkadaşınıza, babanıza ya da abinize özel günlerde ya da normal bir günde hediye olarak bunlardan böyle serisini alabilirsiniz. Rolonları gerçekten çok ferah kokuyor. Yine bayanlar da kullanabilir bence. Bunun jel olan o neyliydi bilmiyorum ama sanırım okyanusluydu. O harika. Onu gerçekten ben unisex buldum. Herkese öneriyorum yani genellikle. Bunun kokusunu hatırlayayım.
Hem böyle meyvemsi kokuyor. Böyle tropik meyveler sanki işte ananas gibi. İlk kokladığımda bir limonumsu koktu. Ama şu an burada dikkatlice kokladığımda ananas ve mango kokusu var sanki. Çok güzel tropikal kokular ve hafif. Yine de ben başta da söylediğim gibi okyanuslusunu da öneriyorum. Ayıralım. Bu arada e, bu rolon on yedi T L'ye falan denk geldi. Zaten e, fiyat aralığı her yerde Migros'larda da on altı, on yedi, on sekiz değişiyor. Bence uygun. yirminin üstünde değil en azından. Diğer markalar yirminin üstünde olunca bunun böyle yirminin altında olması bana göre uygun geldi açıkçası. Hobby'nin marshmallow'lu duş jelinden aldım. Bunu ne zamandır görüyordum. Sırf marshmallow'lu olduğu için çok almak istedim aslında. Ee, vanilya da karışık. Vanilya, sütlü, marshmallow'lu hepsi karışık. Ee, bunda aslında vanilya kokusu daha baskın. Yani ben aslında marshmallow kokusunun baskın olmasını istiyordum açıkçası. Ya da ben öyle bekliyordum ama vanilya daha baskın. Vanilya duş jelleri zaten çok sık alıyorum. Ee, siz de böyle seviyorsanız alabilirsiniz ama dediğim gibi marshmallow kokusu o kadar baskın değil. Yine de güzel. Hobby'nin en azından. Hobby'nin eskiden şampuanını da denemiştim ama eskiden dediğim belki de çocukluğumda. Daha sonra Hobby mağazasına ne oldu bilmiyorum. Hobby'nin büyük mağazaları vardı. Daha sonra acaba kapandı mı bir fikrim yok. Ee, görmüyorum da. Ancak Hobby'nin mesela işte eskiden çocukken kullandığım klasik şampuanları güzeldi. Duş jelini ilk defa aldım. Ne yalan söyleyeyim, yani ilk defa <laughs> deneyeceğim. Yalnız Hobby'nin ben e, nesini beğeniyorum? Bu vücut losyonları var ya, onları çok beğeniyorum. Gratis'te de dokuz T L'ydi. Çok ucuz. Zaten vücut losyonlarına baktığımız zaman bence Hobby'nin vücut losyonu aralarında en ucuzu. Nivea'nın losyonları biraz daha e, pahalı. Ancak Nivea'da da şöyle bir şey var. İşte sıkılaştırıcı, selülit giderici, kırışık önleyici vesaire e, şeklinde bir vaat ettiği maddeler var. Ama e, dediğim gibi eğer vücut losyonu hafif kokulu öneriyorsanız Hobby'ninkini alın. E, ben bu ara almadım ondan. Nivea'nınkini aldığım için. Neyse, duş jelini de öneriyorum koku olarak. Hobby'nin de bu arada bayağı reklamını yaptım nedense. <laughs> Çünkü Hobby'nin mağazalarını görmüyorum dediğim gibi bahsetmek istedim. Ee, eskiden kullandığı şeyleri insan özlüyor. Ya da eskiden işte annelerimizin kullandığı şeyleri. Activex'in bu boy seyahat boy yani. E, sabunundan aldım. Hem seyahate çıkarsam ne olur ne olmaz diye aldım. Hem de zaten yürüyüşlerde de ben yanımda sıvı sabun, bu otellerde kullanılan kağıt sabunlardan. Ayrıca o kağıt sabunlar yine gratiste de çok uygun fiyatlı satılıyor. Onlardan alıyorum yani değişik değişik. Bunun kokusu da harika. Zaten biliyorsunuzdur.
Böyle çok hafif bir kokusu var. Bebek şampuanlarına vesaire benziyor birazcık bence. Güzel, hem çok kullanışlı, böyle minik boyu bence harika. Bu Activex'in duş jelleri de var. Ondan denemedim, denemek istiyorum açıkçası. Şimdi severek aldığım bir ürüne geçiyoruz. Dermaclean saç bakım maskesi. Bu aralar saç bakım maskelerine bakıyorum, inceliyorum. Çünkü uzun zamandır ara vermiştim. Eskiden Morphos'un saç e, maskesini kullanıyordum. Bir videomda e, demiştim ki geçen videomda Morphos'un mor olan saç maskesini kullandım demiştim. Ancak sonradan hatırladım ki turuncusunu kullanmıştım ve efsaneydi. Daha sonra onu bulamadım ancak e, internette var. O e, yani sürdüğüm zaman anında yumuşacık yapıyordu ve duştan sonra da aşırı bir kalıcılığı vardı ve saç dibimi yağlandırmıyordu. E, onun dışında diğer videolarımda yine Elidor'un saç maskesinden bahsetmiştim. E, çok gözümüze sokulduğu için aldım demiştim açıkçası. E, ama bir daha alacağımı düşünmüyorum. Aslında hani ilk böyle kokusunu vesaire beğendim ama çok da etkili değil. Dermokil'den daha umutluyum. Çünkü Dermokil markasının ben yüz maskelerini çok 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 severek kullanıyordum. Kil böyle doğal işte pütürlü olan işte ne denir ona, peeling yapan maskelerine bayılıyordum. Ancak cildimi kuruttuğu için tabii ki de ara vermiştim. Şimdi bundan gerçekten de umutluyum. Kullanacağım ve bir başka videomda kesinlikle bahsedeceğim. Argan yağlı ve bademlisi. E, kil, argan yağı ve bitkisel keratin bakım üçlüsü diyor. Bakım, onarım ve ışıltılı görünüm sağladığını söylüyor. Saçımızda on dakika bekletiyormuşuz. Masaj hareketleriyle tabii ki saçımıza uyguluyoruz. Onun dışında yıkıyoruz tabii ki de <laughs> uyguladıktan sonra. Kimi maskeler duş esnasında, kimisi duştan önce uygulanıyor biliyorsunuz ki. Bunu sadece on dakika bekletiyormuşuz. Bunda maskeyi banyo sonrası temiz saça uygulayınız diyor. Ben ilk başta önce sandım ama sonra uygulayacakmışız. on dakika bekletip yıkayacakmışız. Bence güzel. Sonra e, kullanılan maskeleri daha çok seviyorum bu arada. Daha böyle şey kokusu falan kalıyor açıkçası. Sıradaki ürünüm neymiş? Bu arada saç maskesi beş liraydı. E, fiyatlarını söylemedim sanırım. Duş jeli yedi lira civarındaydı. Bu Seat Boy ActiveX'te hmm, bu da dört beş falan. Yani bu Seat Boy'lar zaten yaklaşık aynı fiyatta. Saç maskesi de bence beş T L olarak Dermokil'in olması uygun fiyatlı. Dediğim gibi Elidor'dan daha çok beğendim. Ve ne zamandır diş fırçası almak istiyordum. Aslında gönül isterdi ki bambulu diş fırçalarından almak, plastiğe hayır hayır demek. Ancak e, nedense cesaret edemedim.
Çünkü fırçası yumuşak mı değil mi ona da cesaret edemedim, o ayrı. Bir de fırçası küçük geldi bana onların. Ee, neyse eğer mağazasına gidersem kesinlikle Bumble'ı tercih edeceğime inanıyorum. Şimdilik bunu aldım çünkü ben genellikle küçük fırçalı diş fırçalarını tercih ediyordum. Yalnız e, onların çok da etkili olduğunu ya da böyle zararlı gibi geldi bana. O yüzden büyük almayı tercih ettim. Bu Colgate'in fırçası hem yumuşak hem de böyle işte dümdüz bir fırça <laughs> değil. E, diş arkalarında temizleme yerleri var. O yüzden ben bunu tercih ettim ve on sekiz T L'ydi. Bence uygun. Çünkü bunlar da yirmiyi geçiyor genellikle. Hatta otuz kırk olanları da var. Bence güzel. Bu indirimdeydi zaten. Evet. <laughs> Pierre Cardin'in başka ürünlerini alacağım demiştim ve göz kalemini aldım bu sefer. Bir önceki videomda farını tanıtmıştım sizlere ve çok çok memnun kalmıştım açıkçası. Diğer ürünlerini de alacağımı söylemiştim. E, siyah göz kalemine de ara vermiştim. Ne zamandır kullanmıyordum. Dedim ki bunu alayım bari. Bu da indirimdeydi. on T L'ye denk geldi. Ve şu anda baktığımda kaliteli olduğunu görüyorum. Yani e, materyali çok kaliteli. Bence Flormar gibi falan değil. Ya da o kullandığımız işte L'Oreal Paris'in mesela kalemlerinden de biraz daha güzel görünüyor. Ben böyle e, aslında internetten kalem almayacağım demiştim. İşte kırık geliyor, yapışkanlı geliyor, denenmiş geliyor, testerları sanki yolluyorlar demiştim. Ancak bunun paketlemesini çok beğendim. Kesinlikle yapışkanı falan yok. Böyle tertemiz bir şekilde geldi. Ne yumuşak ne sert. Zaten ben böyle istiyordum. Belki size tuhaf gelecek ama hani böyle bir kalem kokusu vardır ya, böyle tahta, ahşap, ağaç kokar. O koku işte bunda var ve e, kremsi bir koku da var. E, diğer böyle kalitesi daha düşük kalemlerde bu koku olmuyor. <laughs> Ben böyle değişik şeylere de dikkat ediyorum. Ne sert ne yumuşak dedim. Zaten göze sürüldüğü için ben de bunu istiyorum. Hem hemen kırılmıyor, erimiyor. Hem de hem ince çizgi de çekebiliyorsunuz, kalın çizgi de çekebiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Bunu e, bittikçe alırım. Yalnız keşke dudak kalemi de olsaydı, ben bulamadım. Belki vardır. Bu arada e, L'Oreal Paris'in stoklarda olmadığını görüyorum internette, gratiste. Bununla ilgili de bilgisi olan varsa yazarsa sevinirim. Acaba pandemiden dolayı mı, tatillerden dolayı mı böyle stoklar kalmadı bilmiyorum. Ama ne zamandır L'Oreal Paris stoklarda yok. Ama sadece gratis'te yok. Migros'larda var. Ve indirimdeydi Migros'larda da. Şimdi bunları da her videomda zaten gösteriyorum. Ben bunu on T L olduğu için <laughs> alıyorum açıkçası. Ve hala daha söylüyorum, Veet'le Aynı kalitede olduğuna inanıyorum. O yüzden bunu da alıyorum devamlı. Devamlı aldığım bir ürün de bu Otacı'nın kükürtlü sabunu. Bu zaten e, nerede var? Rossmann'larda da var. İnternet sitelerinde de var. Bu da alerjilere çok iyi geliyor. Aklınızda bulunsun. İşte sıcağa alerjisi olanlar varsa, e, egzama veya mantar gibi sorunları yaşayan, sorunlar yaşayanlar varsa erkekler saça da uygulayabilir. Bayanlar e, eline, yüzüne uygulayabilir. İşte alerjik olan bölgeniz varsa kükürtlü sabun çok çok iyi geliyor. Özellikle de bu boyu çok kullanışlı. Bunu da öneriyorum. Gratis'in internet sitesinden aldıklarım bu kadardı. Onun yanında dediğim gibi L'Oreal Paris stoklarda yoktu. Ancak Migros'larda var. E, takip ederseniz eğer e, indirimli maskelerden faydalanırsınız. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle L'Oreal Paris'in bu kağıt maskelerinden aldım. Daha önce kullanmış mıydım hatırlamıyorum ama Nivea'nın da yüz maskelerine benziyor böyle paketleme olarak. E, çok memnun kalmıştım ben Nivea'nın maskesinden. Bundan neden memnun kalmayayım? Bu da güzeldir diye umuyorum. Zaten bir dahaki videomda ben bunu kullanıp söylerim. Ve çok uygundu. yirmi liraya falan denk gelmişti. Bayağı indirim vardı. Bu yarı fiyatındaydı. Çok çok uyguna geldi. Biraz üstüne göz gezdirelim. Cilde sıkı bir görünüm sağlar. Cilt daha esnek görünür. Cilt yoğun bir şekilde nem kazanır. Cilde sağlıklı bir ışıltı sağlar. Cilt tonunu eşitler. Cildi yumuşatır, pürüzsüzleştirir. Zaten bu da her <laughs> maskede yazıyor. Ancak bir kere değil, bence bunları sürekli kullanmak gerekir ve bu tür şeylerden bir tane değil birkaç tane almak gerektiğini düşünüyorum. Düzenli kullanılması gerektiğini. Ve L'Oreal Paris'in bu yüz maskesini de yüzü yakacağına inanmıyorum. Nivea da yakmıyordu. Mesela o da yumuşatıyor. Sona sakladığım ürün de bu Neutrogena'nın yüz kremi. El ve yüz kremi sanırım olarak geçiyor yani. Bunu neden çok öneriyorum? Çünkü ben zerdeçalı çok seviyorum. Bu da zerdeçallı. Ee, böyle Bengay ya da Vicks sürmüşsünüz gibi hafif bir yanma, daha sonra da ferahlık veriyor. Mesela e, bunu da diğer videolarımda söylemiştim. Bengay ya da Vicks kokularını çok seviyorum. Ama bir de sevmeyen bir grup var. Onları sevmiyorsanız ama böyle hem yanma hem ferahlık hissi istiyorsanız kesinlikle zerdeçallı bir şey kullanın. Bunu çok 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 beğendim. Hiçbir şekilde yağlandırmıyor. Gerçekten vaat ettikleri kadar var. Dayanamayıp ben bunu bayağı bir boca ettim, kullandım. Gene kullanmak istiyorum. Şöyle jel şeklinde Rengi çok tatlı bir sarı. Gerçekten de hani ben şey bekledim. Zerdeçalın böyle hafif bir kokusu vardır sadece diye bekledim. Ama sanki böyle bütün zerdeçalı koymuşlar içine gibi böyle şey, çok güzel bir hissiyat uyandırıyor. Gerçekten üstünde yazdığı her şey var. E, cildi nemlendirir ve yatıştırır. Hafif jel doku, gerçekten de hafif bir jel dokusu. Benim gibi alerjikseniz cildinizi e, yatıştırıyor. Bu şey duyunca ben çok gülüyorum, böyle asabi cilt yapısı vesaire, ama gerçekten asi, asabi cilt yapıları var. Yaza ve kışa göre reaksiyon gösteren, benim sıcağa karşı oldu. Bunu sürdüğümde gerçekten çok bir rahatlama, ferahlama oluyor, yatışma oluyor. Bunu kesinlikle öneriyorum. Bu Neutrogena'nın aslında zerdeçallı serisi çok önceden çıktı biliyorum ama ben denemeye cesaret etmemiştim. İşte yüzümü kurutur gibisinden düşünmüştüm. Ancak bunu çok beğendim. Yüz yıkama jelinden de ferahlamak için denemek istiyorum. Ama belki o hani çok kuru cildiniz varsa belki kurutabilir. Ama derseniz ki ben yağlı kremleri seviyorum, elimde böyle yağ dokusu kalsın vesaire, o zaman önermiyorum. Ama yağlı hissiyat istemiyorsanız, ferahlamak istiyorsunuz, hem nemlenmek <laughs> istiyorsanız kesinlikle bunu öneriyorum. Ama ben bunu çabuk bitirdim. Aslında bundan da indirimde bulursanız birkaç tane alın. Bu da yirmi T L'ye denk geldi. kırktan inmişti sanırım. kırk beş mi kırktan mı ne inmişti. Ama ben bunun bütün serisini deneyeceğim artık. Çok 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 beğendim. Keşke bu zerdeçallı yüz kreminin vücut losyonu da olsa, varsa haber verin bence siz de bana. E, çünkü boyutu bana bu küçük geldi. Yani yüz için ideal, fakat hani vücut losyonu da olsaydı daha iyi olurdu. Bir araştıracağım bunu daha sonra. Şimdilik ürünlerim bu kadardı. Bu videomu da izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve yorum atmayı, dilerseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.